Gündemiyle karşınızdayız. Galatasaray'ın transfer hedefi ortaya çıktı. 3 yıllık teklif hazır. Transfer için şimdiden kolları sıvayan Galatasaray için bir iddia İngiliz basından geldi. Ada basındaki habere göre sarı kırmızılı ekibin transfer hedefi belli oldu. Tottenham forması giyen orta saha oyuncusu Bissouma için yeniden Galatasaray iddiası gündemde. İngiliz basından The Sun'daki habere göre Galatasaray yaz döneminde de gündeme gelen Bissouma'ya ilgisini sürdürüyor. Galatasaray Tottenham ile kontratı sene sonunda bitecek olan Bissouma'yı bedelsiz kadroya katmak istiyor. Galatasaray'ın transfer için 29 yaşındaki futbolcuyla temas halinde olduğu ve 3 yıllık kontrat teklif etmeye hazır olduğu aktarıldı. Premier Lig'den bazı takımların sezon sonunda serbest kalacak olması nedeniyle Bissouma ile ilgilendikleri aktarıldı. Tottenham'da bu sezon sakatlığı nedeniyle ameliyat olan ve sahalardan uzak kalan Bissouma'nın ise şu anki önceliği futbola dönmek. Tottenham ile kontratı sene sonunda bitecek olan